Konut kredilerinde ipotek fek işlemi nasıl yapılır? Teminat amaçlı alınan ipoteğin kaldırılma sürecine ipotek fek işlemi denilmektedir. İpotek fek işlemi için gerekli olanlar: İpoteğe konu olan konut kredisinin tamamen kapanmış olması gerekir. İpotek teminatına bağlı olarak alınmış kredi ve benzeri borçlar söz konusu ise borçların tamamen kapatılmış olması gerekir. İhtiyaç kredisi veya oto kredileri ipotek teminatı ile alınmadıysa bu kredilerde kapanma şartı aranmaz. Adım 1. Konut kredisine sahip olunan banka şubesi ile iletişime geçilerek riskin kapandığı belirtilir ve bu sebeple ipotek fek işleminin gerçekleştirilmesi talebinde bulunulur. Adım 2. Banka ipotek işlemlerini başlatabilmek için ipotek terkin harcı yatırmanızı talep eder. Banka size ipotek terkin harcı yatırmanız için bir tahsilat numarası gönderir. Adım 3. Tahsilat numarası ile ipotek terkin harcını vergi dairesi, kamu bankalarının şube, ATM veya internet ve mobil bankacılıkları üzerinden yatırabilirsiniz. Özel bankalarda mobil veya internet bankacılığı üzerinden ipotek terkin harcı yatırmanıza imkan sağlamaktadır. Adım 4. Yatırılan ipotek terkin harcı dekontu bankaya sunulur. Bankalar ipotek terkin harcını online olarak görebilmesi sebebiyle dekontu istemeyebilir ancak işlemlerin hızlanması için harç ödendikten sonra bankaya bilgi sağlanmalıdır. Adım 5. Yapılan bu işlemlerin sonucunda konut üzerinde bulunan ipotek kaldırılır. İpotek olup olmadığının kontrolünü Tapu ve Kadastro Müdürlüğü veya E-Devlet kanalı üzerinden yapabilirsiniz.